Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama ben Türkiye telefonundan Türkiye'de benim tablet Şişkom'dan oynayacak. Ben Hank'ım. Ne? Evet. Ne var?
Bak.
Ne var? Çekiyor oğlum, baksana.
Arkadaşlar bugün ben tabletiyle onun oynayacağım. Çok iyi oynayacağımı düşünüyorum.
Ben de onun telefonuyla oynayacağımı düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Bence iyi bu ikili oğlum. Hayır alma. Tamam sen bilirsin. Grip değildir.
Arkadaşlar bugün e, dalala sokacağız Kaan'ı. Lola'yı yükselteceğiz.
Hayır sakın. Seni döverim. Gülşah teyze.
Yükselttik.
Seviye kaç bu?
Seviye beşti. Ve seviye beş.
Türkiye artık elmaslarımı paralarımı.
Arkadaşlar şu an başta maçımıza başlıyoruz. Ve çok dikkat, bize dua edin kazanmamıza. Bugün Kaan on bin kupayı kazandı.
Arkadaşlar sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Türker'le ben e, Türker'le ben kastık.
Merhaba.
Sizlere çok görünmesin diye bana mister P'yi açtık. Ve şu anda Türker oyunda değil. Şimdi sizlerle beraber Roblox'a geçeceğiz. Ama Türker'le bir maçımızı alırız.
Birlikte. Aç.
Evet arkadaşlar şu anda Türker'le geldi. Maça girdik. Bundan hemen sonra geçiyoruz şeye. Roblox'a. Sen ne kadar saçma şeyler izliyorsun sen.
Hangi yılda
Allah başladık mı?
Au.
Pa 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 pa. Oo çok pis girdim. Vur. Aga be. Neyse arkadaşlar kaybettik.
Adamın ölseydi ikisi de ölüyordu arkadaşlar.
Şimdi şimdi Roblox'a geçiyoruz.
Başla.
Arkadaşlar şu anda ekranımız bir sorunlu. Ee, ben sizin için bunu düzeltip hemen gelip başlayacağım. Onun bir... Oğlum fare fare buglandı. Fare bug'lı bir yerde şu anda. Oğlum şu anda fare safe zone'a girmiş. Arkadaşlar bir dakika oyunumuz çok kötü bug oldu. Evet arkadaşlar sizlerle yeni oyuna geçiş yaptık.
Ee, şu anda oyunun bazı arkadaşlar diğer bölümlerde hatırlarsınız ki ben bunu bitirdim ve biliyorum her gün karakterimi değiştiriyorum. Karakter değiştirmeyi seviyorum arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar şimdi e, benim gibi böyle Robux'lu mesela bu, bu, bu yüz e, şey böyle yüz istiyorsanız
Arkadaşlar ben anlatayım. Bu yüz mesela Robux'u evet ama e, shop'a girdiğimizde kıyafet shop'una ve free yazdığımızda tüm Robux'lu şeyler tüm Robux'lu şeyler ücretsiz oluyor.
La popo.
Onun için bence deneyin.
her şey değil. Her şey değil. Ve arkadaşlar bunun gibi çok az şey var. Yani benim şu anda Roblox iki nokta sıfır falan o, o kadar
Arkadaşlar bir ikimiz Kaan'la ikimiz hangi videoları çekmek istediğinizi söyleyin. Biz de o videoları çekelim.
Allah çok doğru söyledi.
Bir Doğru git.
Türker sen girdin mi?
Açılmıyor da. Bence bug var bende.
Altta sayı sayıyor mu?
Dur bakayım şimdi oynayacağım seninkine.
Otel, otel. Otel. Otel bulmam lazım.
Çok deli araba sürüyorum değil mi arkadaşlar? O ne?
Arka
Bir dakika lan bu ne?
Robux'u Robux'u.
Ha, aa! Aa, Titan güncellenmiş. Yuppi!
Happy happy.
O yeni jipim.
Arkadaşlar benimki açılmıyor. Onun için Kaan tek oynayacak. Kaan biraz biraz sonra benimle birlikte Dors'a gider. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ben çıkıyorum.
Ve Türker gitti.
Arkadaşlar biraz sonra Kaan videoyu durduracak ve Dors'a gireceğiz. Dors'u seviyorsanız altta on tane kalp bırakın.
Geliyor.
beş beş tane kalbın içine Doors yazın, sonra beş tane kalp daha koyun. Ve size biz, biz de sizin beğenirim, beğenirim yorumlarınızı.
Uhu. Seviyor.
Ve arkadaşlar oğlum bu ne? Robux'lu şeyler gösterilmeye başlamış. Şimdi arkadaşlar kısa bir geçiş yapacağız. Ben arabanın altında delilikler yapmayı bırakıyorum. Bye. Evet arkadaşlar, her zamanki olduğu gibi oyundan oyuna geçişler ışınlanıyoruz.
Şu an korkuyorum.
Hayır, burada yüzüm kötü gözüküyor. Arkadaşlar, bu çok üzücü bir şey değil mi Türkiye?
Ne değişiyor, ne değişiyor, ne değişiyor? Oyuna bakıyorum oyuna. Senin karakterini değil. Hadi geçme.
Ha yüzüme bak, yüzüme. Bak bir şuradaki yüzüme bak, bir de şuradaki yüzüme bak.
Lar kaçtım şu anda az kaldı.
Benimki ölmedi.
Oh.
Birazdan.
Yes, go.
Arkadaşlar yandım. Şu tiplere baksana. Kaç. Dostlar geldi. Vay bıçıdı bıçak.
Wing. Aga be. Aa, videoyu unuttuk oğlum. Ve benim tabletim şu anda Bruhmamın.
Oyuncular bekleniyor diyor. Kanser veremezsen o oyun beni tek başlatacak.
Ben
Beni görüyor musun?
Hayır. Oyuncular bekleniyor. Son dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ve arkadaşlar bugün böyleydi.
Arkadaşlar bugün son bir tane oyunumuza gireceğiz. Son üç tane oyuna girdikten sonra işimiz bitecek.
Bir.
Onlar açılmazsa
Benim oyunuma girsene, bu oyun çok eğlenceli ve karakterini de bozmuyor oyun.
kandan gireceğim.
Sen sen biliydin eskiden. Billy'yi sevmiyorum artık.
Seviyorum.
E Billy olsana. Evet arkadaşlar bu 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 oyun çok sinir ediyor.
Tamam bir olmayacağım.
çok güzel o, çok güzel. Evet ama komaya sokuyor. Ve ortaya gidemedi. Arkadaşlar bu oyun komaya sokabiliyor bazenleri. Çünkü ortaya gidemediğimiz için.
Kankanla gir.
Ve işte bu oyun sinir eden kısmı.
Kankamdan gitti.
Arkadaşlar biraz sonra Kaan'la yarış yapacağız kırmızı, kırmızı döşemede. Birinci olana sürpriz var.
Evet, ona Brawl Stars'ta şimdi şey yapacağız arkadaşlar.
Bunu. Kanla yürüyüş yapıyor bunu.
Bir açılı çekişme yapacağız. Yarışta kim kazanır diyorsanız yorumlarınızı okuyacağım ve o kişi Brawl Stars oynuyorsa ona elli elli şey elmas dağıtacağım.
Bana bana.
Arkadaşlar şimdi biz V S'mizi atmaya başlıyoruz.
Bir şey değil mi? Ben gittim bile. Geri gelme yok ki oğlum.
Uuu. Huu.
Kan.
Hı.
Ani ani.
Ay ben bu oyunun en gıcık eden kısmını göstereceğim arkadaşlara. Şu anda hala eğlenceli bölümdeyiz arkadaşlar. Kesinlikle sinir olacak bir şey yok.
Kardeş.
Efa evet. Geçemezsek sinir ediyor.
İşte sinir olduğum yerlerden birisi. Sinir oldunuz mu <laughs> bilmiyorum ama çok sinir bozucu bir şey bu. Ih. Evet. Buradan buralara basket olduk mu gıcık yerlere geliyoruz. İşte burası dünyanın en gıcık yeri.
Kavay, haber? Kavay.
Ve şuradaki deli sarı adam Çan.
Kagay, kaka.
Çan kurtar beni.
Kanka neredesin? Yarın.
Arkadaşlar az önce elli elmas dağıttığım şey yalandı. Ya bu çok sinir bozucu bir şey değil mi? Karakterin aynı yerde dolanıyor ve midem bulanıyor.
Hmm.
Neden midem bulanıyor?
Go.
Arkadaşlar bugün böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.